Arkadaşlar bugün herkese selam. Bugün insanları trolleme oynuyoruz. Siz ne yapıyorsunuz ya? Bu ne be? <laughs> Neyse. İlk olarak malzemeleri alıyoruz. Bunu, bu, bu, bomba, yatak hayır. Bundan, balta, bundan. Tamam, yeter. Şimdi ilk hangi evden başlayalım? Bu evden başlayalım. Zaten şu ev kolay zaten. Bu arada tek premiumlu sen değilsin. What? Hırsız girse... Bir dakika. Ben sana bir sürpriz bırakayım buraya. Ne yapayım? Hop. Kapıya koyayım şunu. Hırsız mırsız girer. 5 tane koyuluyormuş. Öyle duydum. Onun için acı korkutucu olsun diye bir tane bundan koyayım. Bir tane şundan koyayım. Yok olmadı. Bu olmadı. Bir tane tabut koyayım. Şöyle rıp diye şöyle koyayım. Bir tane kaldı. Onu da arkadaşlar böyle korkunç bir şey olmasın. Hediye bırakayım. Bir tane de. Aha, kapattı. Kesin o bir yerden bizi izliyordu. Pat diye kapattı. Neyse hemen bu evi yapalım. Deli edelim. Ama ilk önce boyumuzu küçültelim. Hop, küçülttük. Hemen. Merdiven. Ya gele gele buraya mı girdim ben ya? Başka yere girseydim bari. Tamam. Çıktım. Polis, polis, polis. Bir dakika, polisi. Ah! Ah! Al sana. Al sana. Al sana. Al sana polis. Al sana. Neyse. İşimiz polisle değil. Bu. Tuvalet yok.
Gördü beni, gördü beni, gördü beni, gördü beni, gördü beni, gördü. Bir tane, bir tane, bir tane, bir tane, bir tane, bir tane. Kapıyı kapat, kapıyı kapat, kapıyı kapat, kapıyı kapat. Kapıyı kapat. İçeri, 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 içeri. İçeri bir tane koy, tamam. Abi ben çıkıyorum. Bay bay, ben çıktım abi. <laughs> Şimdi olmaz mı ya? Uni koyalım şimdi birer tane. Birer tane uni koyalım. Uni koyalım bir tane. Yok mu başka bir tane merdiven koyalım girişe. Bir dakika arkadaşlar. <laughs> Ne oldu lan? Ne oldu? Anca bakarsın öyle. Gel gel. Lan kaç. Bu. Gel gel. Hop. Nereye? Nereye? Hop kaçtım. Abi ya. Pardon, kamerayı ayarlayamadım arkadaşlar yine. Azıcık sallanabilir. Ha, polis arıyor. Bay bay. Bekle bekle. Bekle lan. Ejderha. Sen tek sende olan bir şey değil premium. Tek sende olan bir şey değil premium kardeş. Haydi bay bay. Anca böyle sürüklenirsin. Anca anca. Anca sürüklenirsin. Azıcık boyumuzu küçültelim arkadaşlar.
Nerede o çocuk? Tamam, bununla uğraştık iyice. Sil bunu, sil. Uğraştık iyice. Uğraştık iyice oğlum. Çocukla uğraştık iyice. Ama kapıdakiler kalacak. Bay bay. Silmiş onlar. Başka eve gidemeyiz. Bir dakika, bir dakika. Başka ev var mı? Bunu yaptık. Başka ev var mı? Aha, bu ev var. Aha, bu kalabalık, kalabalık. Kalabalık. Bir dakika. Bir dakika. Kapı, kapı, alo. Bir dakika, bir dakika. Ben yatak alayım be. Kapı, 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 kapı. Banlanırsam da yapmak zorundayım bunu. Hayır. Hayır, kaç. Kaç. Ay. Kutumu. Mal ya. Neyse bari çok evden yasaklanmadık. Vay be! Ha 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 ha. Ben yine de koymasını bilmez miyim? Aha, koyamıyoruz. Bekle bekle. Koyamıyorsam. Koyamıyoruz. Koyamıyorsam. Ben de bunları koyarım. Ben de bunları koyarım. Hı hı, sokakta değil. Şurada tam. Tamam. Aynen aynen. Bir tane buraya. Bir tane de şöyle. <coughs> Tabela mı bıraksam acaba? Ha bir tane eşek bırakayım şuraya. <laughs> Eşek onların olsun. <laughs> Buraya da bir tane kapı koy. What? Ah be, giriliyor zannettim. Bekle bekle. Buraya bir tane kapı koy. Bro. Kapıdan geç. Geçti. Neyse. Sürprizler de. Hemen reset karakter çekelim. Arkadaşlar. Çektik arkadaşlar.
Lan. Lan. Neyse arkadaşlar. Ne yapalım şimdi? Banka soyalım. Ha ha ha. Ha ha ha. Gel lan buraya. Gel. Al sana. Al sana. Al sana. Bir dakika. Sil şunları bir dakika. Şimdi polis istasyonuna ne yapalım? Buraya. Bir dakika, bir dakika. Abi bunlar değil mi ya? Bunlar değil mi? Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika abi. Bir dakika. Dur, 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 dur. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Gel lan buraya, gel lan buraya. Siz beni banladınız ama. Hadi yallah Arabistan'a yallah. Hadi kaçı. Hadi. Anca böyle toz arkamdan gelirsiniz. Bro. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Hemen yukarı doğru çıkalım. Çıkalım. Bay bay. Araba gitti. Araba gitti. Araba gitti. Sil arabayı. Arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Burada videonun sonuna geldik. Herkese görüşürüz.